Evet, bugün kiler kapımıza otomatik ışık e, düğmesi koyacağız. Kapı açıldığı zaman yanacak, kapandığı zaman otomatik kapanacak. Bunu neden yapıyoruz? Gördüğünüz gibi kiler kapımızın kapı kolunun ters tarafına düğme koymuşlar. Şimdi bunun için önce eski arabamızdan bir düğme söktüm. Kapıyı açtığınız zaman onda da aynı şekilde içinde lamba yanıyordu. Bunu çıkardım ve buraya kapının bu kısmına monte edeceğiz bunu. Öncelikle düğmeyi takacağımız yeri kesiyorum. Daha sonra burayı deleceğiz ve o eski arabadan çıkardığımız açma kapama düğmesini buraya takacağız. Yeterli derinlikte delmemiz lazım. Çok az deldiğimiz zaman kapı kapanmayabilir.
Sağlamlaştırmak adına buraya da bir tane vida atarsak sanırım daha güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi kapının aralarından kabloyu götürdük. Tabii çok dikkatli bir şekilde elektriği keserek bu işlemi yapmamız lazım. Lambaya getirdiğimiz kabloyu bağlıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Herhangi bir kısmına kablonun birini bağlıyoruz. Evet, çıkardığımız kablonun diğer ucunu da lambadan çıkardığımız kısma, kabloya birleştiriyoruz. Ve buraları tabii daha sonra insanların elinin değmesini engellemek adına bantla yapıştırıyoruz. Kapağını dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. Ve sonuca bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapı açıldığı zaman ışık yanıyor, kapandığı zaman da kapanıyor. Bu işlem bu kadar.